Bir göndermede bulunuyor. Diyor ki Yahudileşme Temayülü kitabınızda lanetli kavim yoktur, lanetli düşünce vardır, mantık vardır demiştiniz.
Lanetli mantık var.
Buna göre içimizdeki lanetli düşünceye dolayısıyla maske takmış Siyonist İsrail yanlılarının durumu nedir diyor soruyor. Siz bunu cevapladınız zaten. Kardeşimize bir cevap oldu.
Aslında bu bir sorun.
Sorun.
<laughs> Eyvallah.
Evet, sorun.
Bu toprakların en büyük sorunlarından biri bu.
Evet. Ama bu ayrım o kadar önemli ki ben sizi bir daha burada tebrik etmek istiyorum. Hani efendim boş bir övgü manasında değil, haddimize düşmez ama hakikaten lanetli kavim yoktur, lanetli mantık vardır.
Kesinlikle.
Çok köklü bir şey.
Kesinlikle.
Çünkü Yahudi düşmanlığının biz hangi raddelere vardığını biliyoruz.
Biliyoruz.
Bunları çok yaşadık.
Sadece Yahudi düşmanlığı değil, aslında ırkçılık, ırkçılık bu.
Irkçılık, mahiyet düşmanlığı daha doğrusu.
Irkçılık kime karşı yapılırsa yapılsın ırkçılıktır. Yahudi'ye karşı yapılıyorsa da ırkçılıktır. Anlatabiliyor muyum?
Hani o
Allah bir kavmi toptan lanetlemez. Kur'an'da onların lanetlendiğini söyleyen ayetler onu yapanlar, onu yapan nesille alakalıdır.
aynen öyle.
Yani o eylemi gerçekleştiren, o gün yaşayan, o eylemi, o yanlışı, o günahı işleyen nesillerdir. Bütün kıyamete kadar gelecek onların soyu değildir ki.
Değil. Yani bir insanın Yahudi ırkından doğması onu potansiyel suçlu yapar mı?
Öyleyse Allah Resulüne iman eden Yahudileri ne yapalım? O İbrani. Doğru kaldı ki kimse nereden doğacağını kendisi seçmiyor. Yani bir Yahudi anneden ve babadan doğmak neden lanetlenmenin sebebi olsun ki?
Yani gerekçesi olsun ki yani ne mantıkla ki bunun izahı ne?
Yani o zaman biz de ırkçılığı öbür taraftan yapmış olmaz mıyız? Ya. Üstelik de bu mukaddes ırkçılık olmaz mı? Bu tam da Yahudileşme olmaz mı?
O lanetlenen düşünce ögeleri bizde de varsa bu bizi ilgilendirmez mi?
Dolayısıyla varsa aynen öyle.
Yani
Yani Kur'an'ın içinde 800 küsür ayet Yahudileşmeyle alakalıysa ve Kur'an'da bize inmişse, biz şimdi 800 küsür ayetin muhatabı Yahudiler, elimizi yıkadık çıktık, bizi ilgilendirmiyor deyip omuzumuzdan arkaya mı atalım?
ayet bizi ilgilendirmiyor mu? Çıktık. Arka mı yatacağız?
Yani Bakara suresi Kur'an'ın niye başına kondu? En sonlarda indiği halde en başına kondu.
Ya.
Ey Muhammed ümmeti, ümmeti Musa da Müslüman idi, Yahudileşti. Siz de ümmeti Musa gibi Yahudileşmeyin mesajıdır.
Ya. Evet.